Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mioji markasının on S modelli taşınabilir hava kompresörünü inceleyeceğiz. Yani bu ne işe yarıyor? Arabanızın lastiklerine bakın şöyle küçücük, telefonu da yanına koydum. Yani taşıması ne kadar kolay ve ne kadar az yer kapladığını göstermek için bu kadarcık bir aletle aracınızın tüm lastiklerini şişirebiliyorsunuz. Şimdi hava kompresörünün YouTube'da çekilmiş bu zamana kadar en detaylı e, incelemesini yapacağız sizlerle birlikte. Cihazımız bu. Faydalı bilgiler içeren bir video olacak. Hadi başlayalım incelemeye. Öncelikle ben kutusundan cihazı çıkardım. Şimdi kutu içeriğine birlikte bakalım. Bakın özellikle telefonla yan yana koydum ki boyutunu görün diye. Biraz kalınlığı fazla fakat aracınızda çok yer tutmayacaktır. Kutusuyla beraber saklamanızı öneririm. Çünkü tüm yardımcı aksesuarları kutusunun içinde. Genelde internette bu cihazı şöyle aratabilirsiniz. Mioji on S modeli bunun. Hani ihtiyacı olan insanlar şu şekilde aratıyor. Araç kompresörü, lastik pompası, mini hava kompresörü veya çakmaklıktan çalışan kompresör, taşınabilir araç pompası tarzında aratıyorsunuz. Fakat e, size ben bu ürünü incelemek istedim. Almak isteyen arkadaşlarımız e, detaylı olarak incelemesini görsün diye. Portatif bir cihaz. L C D bir ekranı var. Şöyle böyle jelatine geliyor. Bunu kaldıralım. Cihazın ne kadar şık bir cihaz olduğunu da görün. E, akıllı kompresör yani görüyorsunuz ne kadar basınç, şöyle gösterelim. Şimdi detaylı anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şöyle kutusu içeriğine bakalım öncelikle sizlerle beraber. Kutu içeriğinde neler var? Cihazın kendisi zaten kutudan şu aradan çıkıyor. Onu söyleyeyim. Yani bu çok yer kaplamayan bir cihaz. Kağıt vardı, sıkışıyordu. Kutu içeriğine bakıyoruz. Öncelikle bu cihazın en güzel tarafı Türkçe dil desteğinin olması. Bu tarz cihazları aldığınız zaman içinden Türkçe kullanma kılavuzu çıkmıyor. Kullanma dediğime bakmayın. Kullanma aslında. Ağzım alışmış kullanma dedim. Ya şöyle bir durum var. Bakıyorsunuz ya İngilizce çıkıyor ya Çince çıkıyor. İngilizce çıkarsa iyi ama Çince çıkarsa ne yapacaksınız? Bu adamlar e, bunu Türkçe olarak hazırlamışlar. Türkiye pazarına verdikleri önemi gösteriyor. Ki marka da yerli bir marka. Mioji. Hani bu markanın sahibi Sherman firması. Onu söyleyebiliriz. Şimdi diğer içinden çıkan ürünlere bakalım. Şöyle bir şey var. Adamlar yapmış yani bunu güzelce. Kutusuna koydum ben kullandıktan sonra. Çakmaklıktan çalışan bir güç cihazı var. Evrensel. Bunu her yerde bulabiliyorsunuz. Bakın şu görmüş olduğunuz uç var ya. Standart. Modeminizde kullandığınızda birçok cihazda bu kullanılıyor. Benim elimde de vardı bunlardan beş altı tane. Bir tanesini dedim. Tak diye çalıştı. Önemli olan on iki volt olması. Cihaz on iki voltla çalışıyor. bir buçuk amperlik bir cihazı taktım, denedim. Çalıştı. E, amper arttıkça bunun hani çalışma hızı artıyor mu tam bilmiyorum ama yedi amperden sonrasını takmanız önerilmiyor. Maksimum on iki voltsa yedi amper takın. Ben bir buçuk amper taktım. iki amper takabilirsiniz, bir amper takabilirsiniz, üç amper takabilirsiniz. Bunlarla da çalışır. altı amper de olur. Ama yedi amperi geçmesin diyor adamlar. üç metrelik bir kablosu var. Bunu çakmaklığı taktıktan sonra diğer lastiklere yetişir mi diye korkmayın. Birazdan hava basacağız bir aracımızda. Tüm lastiklere yetişiyor. En arka lastiğe kadar. Denedik. Zaten bunun da bir videosu vardı. Şöyle bir içinden e, bir parça çıkıyor. Bu parçaya giriyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Üstte de bakın böyle bir L E D ışığı var ki karanlıkları kullanabilirsiniz diye. Şu aparat sayesinde hem bisikletinize hem de neye basabiliyorsunuz? Aracınıza hem de motorunuza. Yani bu hem araba hem motosiklet hem bisiklete basıyor. Fakat yol bisikletleri var. Bazı bisikletlerde dönüştürücü kullanabilirsiniz. Yol bisikleti kullananlar zaten onu bilir. Ben de yol bisikleti kullanıyorum. İçinden ayrıca üç tane aparatımız daha çıkıyor. Bunlarla neler yapabiliyorsunuz? Şişme yatak, şişme can simitleri var ya, onları falan şişirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. İki tane farklı ucumuz var. Bunları gelip şuraya takıyorsunuz. Bakın direkt buraya takmaya çalışmayın. Böyle bir aparatı var. Bu aparatı kullanarak takıyorsunuz. Yani geleceğiz. Şunu öncelikle açacağız. Açtıktan sonra bunu buraya takıyorsunuz. Şöyle indiriyorsunuz. Bu artık buradan çıkmıyor. Diğerleri için de aynı. Araç lastiği şişirirken de yine açıp takıyorsunuz. Kafasını indiriyorsunuz. Kullanımı gayet pratik. Bu da aynı şekilde. Bunlar şişme yatak, can simidi şişirmek için kullanılabilir. Veya ağzınızla şişirebileceğiniz her şeyi bu aletle şişirebilirsiniz. Hava kompresörü. E, genelde her evin ihtiyacı olduğunu düşünebilirsiniz. Top şişirebilirsiniz. Basketbol, futbol gibi top şişirmek için de bir aparatı var. Yine onu da burada şöyle açtıktan sonra sıkma yardımıyla kullanıyorsunuz. Tamam, araçla çakmaklıktan çalışıyor, çok güzel. Ama aracınız yok. Evde kullanacaksınız. Ne yapacaksınız? Yani çok pahalı bir şey değil. Ben T P-Link'in bir modem adaptörü vardı. Gittim onu uydurdum. Çalıştı. Hemen şöyle voltaj değerlerini göstereyim. on iki volt bir buçuk amperlik bir tane T P-Link modem adaptörü taktım. Direkt çalıştı. Kamera adaptörü olur. Bir, birçok adaptör oluyor. Yani uçları standart aynı olduğu için tak diye çalışıyor. Kutu içerisinde şundan atlamışım. Bir adet de sigorta çıkıyor. Bakın böyle bir cam sigorta. Muhtemelen cihazın içinde kullanılan e, bir sigorta var. O kırıldığında piyasada e, bulabileceğiniz fakat hani temin etme siz uğraşmayın diye adamlar bir tane de böyle cam sigorta atmışlar içinde. Türkçe talimatlar, kullanma kılavuzu, sıkça sorulan sorular, garanti kapsamı, bunları içeren bir kılavuz hazırlamışlar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Genelde dediğim gibi bu tarz ürünleri aldığınız zaman içinde Çince yazıların olduğu bir şeyler çıkıyor. Hiçbir bilgi sahibi olamıyorsunuz. Ha, buna gerek var mı? Çok yok. Neden? Onu söyleyeyim. Adamlar bunu öyle bir yapmışlar ki hiçbir kullanma kılavuzuna bakmadan kullanabiliyorsunuz. Direkt tak çalıştır modunda çalışan bir cihaz zaten. Şimdi tekrardan adaptörü fişe takıyorum. Cihaz tak diye çalıştı. Ben böyle fayda maliyet ürünleri e, anlatmayı çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Heyecanlıyım da biraz. Bakın şurada e, mod değişikliği yapıyoruz. Bakın burada şu an araçken bisiklete geçti. Bakın bisiklet diye şu an top. E, bunun yanında şöyle göstereyim, biraz yansıma yaptı. Araç, motosiklet, bisiklet ve top. Şu işte görüyorsunuz geçişleri. Şu alttaki mod seçimi. Daha sonra diyelim bisiklete hava basacağız. Daha sonra ne yapıyoruz? Basıyoruz. Ha, şu sizi korkutabilir. Ya burada bisikleti seçtik ya da arabayı iki buçuk kilogram bölü santimetre kare. Ne diyebilirsiniz? Türkiye'de biz bunu çok kullanmıyoruz. Bilmiyor olabilirsiniz. İki kere bakın şu tuşa üst üste basıyorsunuz hızlıca. bir iki. bir iki. Bakın P C'ye geçti. Araç modunda şu an. bir iki. Pardon, bir kere basınca hızlıca çalışıyor. İki kere üst üste basmanız gerekiyor.
Bakın şimdi iki kere üst üste basacağız hızlıca. bir iki. Bara geçti. K P A'ya geçti. Kilogram bölü santimetre kare var. dört tane de burada e, basınç ölçü birimi var. Arkadaşlar basıncı göstermek için farklı basınç birimleri kullanılabilir. Biz genelde Türkiye'de kilogram bölü santimetre kareyi kullanmıyoruz. P S I veya barı kullanıyoruz. Ben bisiklette P S I kullanıyorum. Aracımda da P S I kullanıyorum. Ki benzin istasyonlarına gittiğiniz zaman da genelde P S I kullanılır. K P I'yi de pek kullanmıyoruz. Ama kullanmak isteyenler yine bunları da kullanabilir. Aracın bakın şurada mod değiştirdiğimiz zaman bisiklette, pardon motosiklette genelde standart kullanılan en çok otuz birmiş. otuz bir otomatik seçili geliyor. Bisikletle yirmi dokuzmuş. Yol bisikletlerinde bu yüz ona kadar çıkabiliyor da neyse. E, genelde bisikletler bu basınçtadır. Toplarda bir dakika bir daha geçelim topa. Topta da sıfır nokta sekizmiş. Yani sıfır nokta sekizmiş. Hatta sekiz pardon sıfır nokta sekiz değil de otuz beşte araçlarda genelde otuz üç basılır. Şuradan artıyla eksiyle azaltabiliyorsunuz. otuz üç basmak istiyorsanız bunu. Araç yük altındayken değişir. Arkadaşlar şu aletin önemi neden çok önemli biliyor musunuz? Mesela e, basıncınız düşük olduğu zaman aracınızda ne gibi problemler karşılaşırsınız? Bu aletin önemi değil. Sadece aracınızın hava lastiği inik diyelim. Lastikten yersiniz. Lastik çok indiyse lastiğe çok zarar verir. Janta kadar zarar verebilir. Lastiğin zarar görmesi sizin cebinize epey bir zorlar. Bunu alacağınız para e, kullanıyorsunuz ama bu sefer jantın ya da lastiğin zarar görmesinden kurtuluyorsunuz. Lastiğinizin basıncı inik olduğu zaman kazaya neden olabilir. Yakıt kullanımı artar, yol tutuşunuz bozuluyor, aracın performansı düşüyor, virajları da fark ettiriyor. Hani virajları bile almayı engelleyebilir. Yani yüksek basınç veya düşük basınç. Bu aracınıza taktığınız zaman aracınızın içindeki mevcut basıncı da gösteriyor. Havasını indirebilirsiniz tekrardan. Fren mesafesini etkiliyor. O yüzden ne fazla ne eksik olacak. Aracınız için fabrika e, ya da lastiğin basıncı ne öneriliyorsa onu basmanız gerekiyor. Lastik basıncı altında, lastik basıncı şunda da değişiyor. Mesela aracınızın içinde yük var. Yük olduğu zaman arkaya biraz daha bagaja fazla basmak gerekiyor. Motor önde olduğu için bagajda yük olmadığı zaman bazen öne fazla basmak gerekiyor. Yol tutuşunu etkiliyor dediğim gibi bası, lastiğin basıncı hem motorda hem bisiklette hem araçta bunlar doğru yani olan şeyler. Sürüş güvenliğini tehlikeye atabiliyor düşük basınç veya yüksek basınç. Üzerine binen e, yük e, lastiğin ömrünü azaltıyor düşük olduğu zaman. Lastiğin tur direnci artıyor mesela düşük olduğu zaman. Bunlar hep teknik bilgi arkadaşlar. Yakıt tüketimine de daha fazla yol açıyor direnç arttığı için. Hani bu arada bu bilgileri hiçbir bu şekilde hava kompresörü videosunda göremezsiniz. Ben e, sadece bu araç kompresörünün tanıtımı değil, sizi maksimum derecede bilgilendirmeye çalışıyorum.
Şimdi gelelim cihazın kendisine. Arkadaşlar rakip ürünlerine göre bazı artıları var. Bu artıları neler? Mesela bir bu tarz bir cihazı alacağınız zaman cihazdan beklentileriniz neler olur? Fiyat performans. Bu cihaz fiyat performans mı? Rakiplerine baktığım zaman fiyat performans. Fakat marketlerde satılan böyle kampanyalı ürünler geliyor. Marka vermeyeceğim. Bir, birkaç yorum okudum onunla ilgili. iki üç kullanımdan sonra bozulmuş. Ee, yani ona belki yüz lira az vereceksiniz. Belki yüz elli T L az vereceksiniz. Belki de elli T L. Ama ne olacak? Dandik bir cihaz almış olacaksınız. Yarı yolda sizi bırakacak. Bir kere fiyat performans ürünü mü? Evet, bence öyle. Çalışma süresi gayet güzel. Piyasa malı ürünlerde belki on dakika on beş dakika çalışacaksınız. Elinizde patlayacak. Bunda kırk dakikaya kadar çalışma süresi veriyor. Hani daha sonra tekrar e, bunun şöyle bir durum var. Aynı tek seferde beş lastiğini de şişirebiliyor. Kesintisiz çalışma, kullanım ömrü olarak ne beklersiniz? Cihazın kullanım ömrü uzun olsun. Piyasa mallarında bunları göremiyorsunuz. Ee, cihazda bakın şu L E D ekranı, cihazın tasarımı, bunlar çok önemli şeyler. Ee, geniş geniş bir L E D ekranı var. Tasarımı da güzel. Benim elim bakın e, biraz küçük olduğu için belki elimde büyük görünebilir. Ama gördüğünüz gibi A otuz iki Samsung telefonla aynı boyutta. Yani telefonu görüyorsunuz. Uzunluk aynı. Kalınlık fark ediyor. Yani kutusunu da koyduğunuz zaman aracınızda herhangi bir yere sığdırabileceğiniz bir yer, bagajda herhangi bir yere sığar yani. E, elinizin altında. Bu cihazın içinde bakın bir bakır silindir var. Ee, bunun içinin resimlerini göstereceğim birazdan size. Kendim bunun içini sökmeyeceğim çünkü garanti servis dışı kalmasın diye. Hani bir tanıtımda bunu sökemem, kusura bakmayın. O yüzden resimlerini göstereceğim. Zaten üretici paylaşmış bunları. Tek seferde lastikleri şişiriyorsunuz. Kullanıcı dostu. Neden? Pratik kullanımı. Kullanma kılavuzuna bakmadan da kullanabiliyorsunuz. Basit kullanımı var. Araba, motosiklet, top gibi ağız, bunların dışında ağzınızda şişirebileceğiniz her şeyde bunu da şişirebiliyorsunuz. Yüksek performansı var. beş bin devirle çalışıyormuş cihaz. Gece kullanımı kolay. Bakın şu tuş vardı ya, mod, hem şu alttaki basınç göstergesini değiştirdiğimiz hem cihazı çalıştırdığımız. Bir, bir kere bastığımızda cihaz çalışıyordu. İki kere üst üste bastığımız zaman bara geçiyordu mesela. Ee, basınç birimini değiştiriyordu. Basılı tutunca da bakın şöyle bir ışığı var. Gece de sizi yolda bırakmıyor. <laughs> Yani bu şekilde de e, telefonunuzun flaşını açmadan kullanabiliyorsunuz. Tekrar basılı tutunca da kapanıyor. Bunun yanında hızlı çalışması ve güvenli olması, kullanım amacı ağız açan nesneler, şişme yataklar, bisiklet. Ben bunu daha çok bisiklet ve otomobilde kullanacağım. En çok da otomobilde kullanacağız. Ayarlanabilir basınç seviyesi var. En güzel özellik ne biliyor musunuz? Bunun yerli bir marka ve Türkçe servisinin olması, desteğinin de Türkçe olması. Bu en önemli özelliği bence bu. Yani yolda lastikçi aramaktan ya da yolda benzin istasyonu aramakla uğraşmayacaksınız. Hemen anlık müdahale edeceksiniz. Şimdi gelin bunu ürünü sizlerle beraber deneyelim. Bir karış boyu var. Çok da güzel marifetleri var cihazın.
Bakın bu bakır motorda neymiş derseniz bakır motorda bu. Zaten hepsi burada da Sherman Teknoloji'nin sitesinde N on bir'de gitti gidiyor nokta com'da bu ürünü bulabiliyorsunuz. Ki ürünü almadan önce de altta bu resmi göreceksiniz. Uzun ömür ve tek seferde beş lastiği şişirme imkanı veriyor size. Bakın bu da cihazın içi. Adamlar yine açmış, resmini koymuşlar bunun cihazlarına güvendiği için. Bakır silindir, bakır kaplama. Bunlar plastik olduğu zaman cihazın ömrü kısalıyor. Yani plastik malzemeden biraz daha uzak durmak lazım. Almışken güzel bir ürün almak lazım. Arkadaşlar hava biraz karanlık, kusura bakmayın ama cihazımız burada, az önce incelemiştik. Şimdi Linea bir aracımız var. Bunun havasını birazcık indireceğiz. Birazcık dediğim bayağı bir indireceğiz bunu. Sonra bu cihazda hava basacağız. Öncelikle arabamızın kontağını çalıştırmak gerekiyor. Çünkü çakmakla elektrik girmesi lazım. İçinden çıkan üç metre bir kablo vardı. Az önce konuşmuştuk ya size, anlatmıştım. Bunu geliyorsunuz, bu aracın çakmaklığı burada. Buraya geliyorsunuz, takıyorsunuz çakmaklığa. Tabi aracın da kontağını açtık ki çakmakla elektrik gelsin. Bakın cihazımız çalıştı. Cihazımın üstteki flaşını da yakalım. Ne yapıyorduk flaşı yakmak için? Şu üstteki tuşa basılı tutuyorduk. En üstteki tuşumuza. Basılı tuttuk. Flaşımız da yandı. Şimdi geleceğiz. Aracımızın lastiğine hava basacağız sizlerle beraber. Tabii şu temassızlık oldu, çıktı herhalde. Arkadaşlar biraz aracımızın çakmaklığında sıkıntı vardı eski olduğu için. Şimdi şöyle flaşımızı tekrardan yakıyoruz. Bastık, yandı. Bakın bayağı da bir aydınlatıyor. Şöyle söyleyeyim. Yani üzerindeki flaş, arabanın içini göstereyim. Ne kadar aydınlattığını görün. Yani gece karanlıkta sizin işinizi çok rahatlıkla görecektir. Aracımızın lastiğinin havasını birazcık indireceğiz. Tabii aracımızın lastiğinin havasını indirirken buradaki önce bir kontrol edelim ne kadar basıncımız var diye.
Onu da bir kontrol eder miyim?
İsmail abimiz de bize yardımcı olsun. Kafasını kaldırıyoruz önce İsmail abi.
Biliyorum Mustafa, ben doktorum bu işi, profesörüm yani. Bir dakika Mustafa Bey.
İndirdik. Tamam, şu an kilogram bölü santimetre kare. Bunu P S I'ye alalım. İki kere üst üste basıyoruz.
Ne bu hayvanım? Nereye alsam Mustafa?
Şimdi yirmi beş P S I varmış. Şuradan P S I'ye çevirdik. Hava basmadan önce biraz daha indireceğiz. Lastiğimizin havası inmiş epey bir. yirmi beşe düşmüş. Yani bununla kullanmak lastiğe zarar verir, janta verir, yol tutuşunu da problemlere neden olur. Bahsettiğim sebepler vardı. Şimdi basmadan önce biraz daha indireceğiz. İndirmek için yine kendi şeyini kullanıyoruz, parçasını. Şöyle dokunuyoruz, biraz iniyor.
İğnesini kullanıyor.
Yani kendi iğnesini kullanıyoruz.
Elinde bir çeker misin?
Şu an yirmi bir gösteriyor. otuz beş ilk gösterdiği şeyde. Hani normal olması gereken basınçtı. otuz beş basıyor direkt. yirmi ikiden biraz daha indireceğiz. Arkadaşlar aracımızı çalıştırdık, akü bitmesin. Sıfıra kadar indirdik lastiği, görüyorsunuz. Jant yola oturdu. P S'ye aldık ve normalde bu ilk otuz beşe kadar basıyor. otuz beşe kadar basacağız. Kronometremiz sıfırda. Hadi başlayalım. Başlayalım. Kronometremiz de çalıştı. Kenara koyuyorum şöyle. Bakın. Flaşı da açık. Dik bir şekilde koydum. Kronometremiz bir yandan işliyor, bir yandan basıyor. Şu an sıfır beşte. sıfır beşe kadar hızlı geldi.
Şu arkadaki deliklerden hava çekiyor. Yani güzel kapsamlı bir test oldu. Bisiklete de basacağım bundan sonra. Ama şu araca basmasını bekleyelim. Sonuna kadar indirdik havamızı. Piyasada satılan cihazlarda e, bir basım iki basımdan sonra problem yaşayabiliyorsunuz. Bu cihazı ben dün de kullandım. Onun da videosunu çekmiştim. Ya çakmaklıktan zaten kablo her yere yetişiyor. Yani en fazla aracın başından kıçına kadar üç metre olur aracınız. İçinden çıkan kablo zaten üç metre. Diğer lastiğe basmak isterseniz diğer kapıyı açın. Kabloyu oradan çıkartın, kolayca yetişir. Şu an sekiz oldu. bir dakika kırk dokuz saniye. bir dakika elli saniyede dokuz oldu. Muhtemelen yedi sekiz dakikada basacak. Bu arada aracımızın şey cihazımızın flaşı halen açık. Yani güzel basıyor. Cihazda hiç ısınma yok şu an. Ya şunu da söyleyeyim, eğer hava basarken yapabiliyorsanız lastiğin sibobunu yukarı getirin. Cihaz böyle asılı kalsın. Yerde sürünerek cihazınız çizilmesin. Öbür türlü ya altına bir bez koyacaksınız, cihaz çizilmesin diye. Ya da ayağını altına koyacaksın böyle. Ki ben dün öyle koymuştum. Hani cihazı da yıpratmamak lazım. Altına ya bir şey koyun ya da böyle askıda kalırsa e, yere de değmez. Cihaz titriyor ya, çizilmez titreyince. Evet, çalışmaya devam. yirmi beş. Arkadaşlar otuz ikide de durduracağım. En üstteki tuşa basıyoruz. Şu üstteki tuş var ya. Bakın şu üstteki tuşa basar basmaz duruyor. Bu arada aracımızı da çalıştır ki akü bitmesin. Kronometreyi de durduralım. Kronometremizi durdurduk. Yaklaşık on dakika, on bir dakika bir saniyede sıfırdan otuz ikiye kadar aracımızın lastiğini şişirdi. Yalnız size şunu söyleyeceğim. Az önce şirket arabası bu. İndirmeden önce şirkette arkadaşlar güvenmedi. Dedi ki yani bu cihaz ya küçücük cihaz, verim alamazsın. Bunda olmaz vesaire gibi söylemler oldu. Gördüğünüz gibi cihaz çok da güzel çalıştı. Ben yani kullanacağım bunu, şirketteki diğer araçlara şişiririz. Şık da duruyor yani. Bakın şu göz var ya, şuraya atın, burada bile taşıyın yani, şöyle söyleyeyim. Ha. Al attın kayboldu. Ya sokamayacağın yer yok. Cep telefonu kadar bir cihaz. Al kullan. Sinan abiye yaklaşık on yedi yıllık şoför Sinan abi. Sinan abi ne düşünüyorsun cihaz hakkında?
Harika vallahi. Yolda izle işte e, uzun uzun yolda düşün ki lastiğin inmiş.
Yani yolda bırakmaz diyorsun. Hı hı.
Seni benzinciye kadar patlak da olsa hava vura vura götürürsün.
Aynen öyle. Hava vura vura götürsün yani.
Yolda kalmaz.
Benzinci kadar. Yolda bırakmaz. Aracınızda bulundurun. Yani bir de lastiği bozduğu zaman bir lastik en az beş yüz altı yüz lira.
Tabii.
Gidiyorsun bunu alıyorsun daha uygun fiyatlara.
Evet.
Yanında taşıyorsun. Lastik derdinden, janttan olacaksın belki.
Tabii tabii.
Yolda kalıyorsun, çekici çağıracaksın. Bunlardan kurtarıyor seni. Öyle söyleyebilirim. Aracınızın yanında bulundurmak hayat kurtarıyor. Biraz uzun oldu ama şimdi diğer lastiklerimizin basınçlarını da kontrol edeceğiz. Bunu otuz beş ayarlamıştık ama otuz ikide bıraktık. Yani durdurabiliyorsunuz. En üstte bir tuşu var. Basıyorsunuz, duruyor. Zaten mod P S I'de. Ya böyle bir aydınlatması var. Bakın flaşı. Flaşını da açtım cihazın. Sinan abi şey yapıyor. Kontrol ediyor. Yardımcı oluyor sağ olsun. Kendisi şirketimizin emektarı. Bu da şirket arabamız. Bu da emektar.
Bakın bu da yirmi bire düşmüş. Yani Sinan abi bununla yola çıkılmaz değil mi? Hani vurmak lazım. Bunu da otuz ikiye çıkaracağız yine. En üstteki tuşa basıyoruz. Deneyeceğim yani. Video bu ara ara keseceğim ben. Basıyorum. Bunu da otuz yapacağız. Ya Sinan abi de bugün çok yorduk. Bakın. Cihaz çizilmesin diye titriyor ya. Ayağını koydu sağ olsun. Ayağını bizim için feda etti. Teşekkür ediyoruz Sinan abiye de. Cihazımız çalışıyor. Bakalım dört tekerde bir basalım. Bu daha hızlı basacaktır. yirmi dedi ya. Bakın bu da test için sıfırdan otuz ikiye kadar bastığımız lastik. Basmaya devam. Bunu da kronometre tutmadım. otuzda bırakacağım. Şuraya basıyorum, bıraktım. Arkadaşlar diğer lastikleri de kontrol edeceğim ama videoyu ben burada bitirmek istiyorum. Yani sizlere şunu söyleyeyim. Çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel güzel anlatmaya çalıştım. Ee, yaklaşık kırk P S I e, basınç lastiğe basınç bastık. Arkaya otuz iki basmıştık. Sıfırdan otuz ikiye. Şu ön tarafa da yaklaşık on bastık. Yani kırk P S I'ye yaklaşık on beş yirmi dakika cihazım çalıştı. Yani cihazım da deneme tahtası değil. Hani çok limitlerini zorlamayacağım. Bu tarz cihazları da kullanırken temiz kullanmaya çalıştım. Mesela biz ne yaptık? Hava basarken altına ayağımızı koyduk ya da çizilmesini önleyici bir şey kullandık. Yani tüm lastiklerinizin havası inik. Tüm lastikleri sıfırdan basacaksınız. Yani bunu kullanmayın. Gidin benzin istasyonuna, orada basın. Hani, e, yani ihtiyacınız kadar kullanın. Limitlerini ne kadar zorlarsanız cihazınızın ömründen o kadar gider. Yani bu tarz elektronik aletleri şöyle ışığını basılı tutarak kapatayım. Yani kullanırken temiz kullanmaya çalışın. Kullanım ömrünü doldurmaya çalışın. Yakında benzin istasyonu varken bununla basmanın alemi yok şimdi. Nedir bu? Arabanızda dursun. Hani ihtiyacınız olunca kullanın. Yakında benzin istasyonu varsa gidin abi orada rahat rahat basın. Bu cihazın da sonuçunda üzerinde bazı rulmanlar var, bakır parçalar var, motoru var, metal. Bunların hepsi bu cihazın kullanım ömrünü ne kadar uzatsa da, plastik olmasa da yine bu cihazı elinizden geldiğince temiz kullanmaya çalışın. Adamlar bunu çünkü şey için yapmamışlar. Siz e, bunu ticari anlamda kullanın diye yapmamışlar. Siz yolda kaldığında e, patlarsa da şişire şişire gidersiniz. Aracının lastiği indi mi e, her yerde bakarsın. Benzin istasyonunda unuttun şişirmeyi. Ben benzin istasyonunda her seferinde aklıma gelmiyor. Unutabiliyorum. Bunlar